Şimdi siftahı Profesör Levent Köker'le yapıyoruz. Anayasa hukukçusu. Levent merhaba. Merhaba Ruşen. Yayından önce sana dedim ki bir sürprizim var. Sıkı dur. Şimdi sürprizimi okuyorum. Arkadaşlar da ekrana getirsinler. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklaması yürütülen adli soruşturmayı bir siyasi soruşturma olarak nitelendirmek yanlış olup hukuki değerlendirmelerin siyasi zemine çekilmesi kamuoyunda yanlış algıların oluşmasına neden olabileceği gibi hukuk devleti ilkesine de aykırılık teşkil eder. Hukuk devleti ilkesine ve yargıya duyulan güvenin gereği olarak sürecin tüm yönleriyle tamamlanması beklenmeli. Yorum ve değerlendirmeler bu çerçevede irtidalli bir yaklaşımla ele alınmalıdır. Unutulmalıdır, unutulmamalıdır ki adalet yalnızca Türk milleti adına karar veren bağımsız ve tarafsız yargı mercileri eliyle tecelli eder. Bu nedenle sorumluluk makamında olanlar başta olmak üzere herkesin açıklamalarında daha dikkatli, özenli ve sorumluluk bilinciyle hareket etmeleri toplumda yanlış anlaşılmalara yol açabilecek beyanlardan kaçınmaları gerektiği unutulmamalıdır demiş Adalet Bakanı. Ben e, salı gününden beri diploma olayından beri sürekli yayın yapıyorum, sürekli konuklarla yani belki 50'ye yakın belki daha fazla konukla da yayın yaptım Levent. <laughs> ben de böyle düşünüyorum. Konuklarımın neredeyse hepsi böyle düşünüyor. Ortada bir hukuki süreç yok. Tamamen siyasi bir süreç var diye. Ama Bakan Bey diyor ki yalnızca Türk milleti adına karar veren bağımsız ve tarafsız yargı mercileri eliyle adalet tecelli eder. Mi? Valla bu açıklama tabii rutin bir açıklama. Her zaman böyle bir açıklama yapılıyor. Esas itibariyle tabii devlet iktidarını kullanan merciler ya yasamadır, ya yürütmedir ya da yargıdır. Yargı devreye girdiği zaman mutlaka referansı hukuk kuralları olmak gerekir. Hukuk kuralları olunca da işte başta anayasa, Hatta ondan öte hukukun genel ilkeleri vesaire. Ondan sonra kanunlar ve diğer normlar gelir ve bunlara uygun hareket edilmesi gerekir. E, bunlara uygun hareket edilmediğine dair çok güçlü kanıtlar varsa sürecin hukuka uygun olup olmadığını değerlendirmek de e, bizlerin, hepimizin görevidir. Hem yurttaş olarak hem hukuk insanları olarak, hukukçular olarak. E, mesela İstanbul Barosu ile ilgili bir karar verdi Asriye Hukuk Mahkemesi, değil mi? Baro yönetiminin görevden el çektirilmesiyle ilgili. Bu kararın verilmesine sebep olan da da gerekçe olarak gösterilen şey İstanbul Barosunun kendisine vazife olmayan işlere karıştığı veya görevini aştığı şeklinde bir değerlendirmeydi. Halbuki baronun yaptığı insan haklarına dayalı veya insan haklarına saygılı bir hukuk sisteminin savunuculuğu için devreye girmekten ibaretti ki baronun görevlerinden birisi bu. Dolayısıyla bu tip değerlendirmeler ya da mesela Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptaliyle ilgili İstanbul Üniversitesi yönetiminin almış olduğu kararın değerlendirilmesi. Keza İmamoğlu ile ilgili bu önümüzde yürütülmekte olan süreçteki pek çok hukuka aykırılıkların göze çarpan bir biçimde karşımızda olması sürecin çok da hukuki olmadığını düşündürtüyor. Hani ben biraz dikkatli konuşmak istersem. Peki Ama, burada... E, itibariyle tabii şunu da söylememiz lazım. Yani hukukla siyaset arasında ikisini birbirinden koparacak şekilde de bir bağlantı, bağlantısızlık olduğu da ileri sürülemez ki. Yani dünyanın her memleketinde hukuki süreçlerle siyasi süreçler çoğu zaman iç içe geçer. Dolayısıyla örneğin şimdi belediye başkanlarının İçişleri Bakanı tarafından görevden uzaklaştırılması gibi bir durum söz konusu olabiliyor örneğin ve bu eğer e, terörle ilgili bir e, suçlama nedeniyle e, bir soruşturma başlamışsa bu görevden el çektirme veya görevden uzaklaştırma kararını İçişleri Bakanı verirken bunu herhangi bir yargı kararını beklemeden yapıyor. E hukuk buna izin veriyor. Peki hukukun buna izin vermesi ne sağlayan kural? Ne zaman konmuş, ne şekilde konmuş? E, olağanüstü hal varken çıkarılmış olan bir kanun hükmünde kararnameyle getirilmiş olan bir düzenleme, sonra bu olağanüstü hal döneminde çıkarılmış olan kanun hükmünde kararname, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kanun hükmü haline getirilmiş. Peki böyle kanun olur mu diye soramaz mıyız örneğin? E, böyle bir kanun olur mu diye sorduğumuz zaman e, hukuki süreçleri, siyasi değerlendirmeye tabi olarak başkalaştırmış mı oluyoruz? Hayır. Peki, Ceza... Levent evet. şeyi soracağım. Pardon. Bu söylediğin olağanüstü haldeki uygulamanın geçerli olması önemli. Bu olaya baktığın zaman 19 Mart'tan bu yana yaşananlara baktığın zaman çok sayıda olduğunu tahmin ediyorum ama bir uzman olarak hukuki anlamda en temel öne çıkan en rahatsız edici sorunlar neler? Valla en rahatsız edici sorunlar bir defa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı başta olmak üzere pek çok insanın gözaltına alınma usulü. Yani bunu benden daha iyi bilecek olan ceza hukukçularıdır mutlaka ve onların alanına girerek bir değerlendirme yapmak istemem ama usulden itibaren başlayarak bir dizi hak ihlali var. Yani adil yargılanma hakkının ihlali neticesini doğurabilecek çok e, e, hani Sayın Adalet Bakanının söylediği üzere e, Türkiye bir hukuk devleti ise bir hukuk devletinde en temel geçerli olan ceza muhakemesinde örneğin e, geçerli olan e, hususlardan bir tanesi hiç kimsenin hakkında kesinleşmiş bir mahkeme kararı olmaksızın suçlu ilan edilemeyeceği. Ama e, örneğin Ekrem İmamoğlu ile ilgili olarak e, peşinen savcılık makamı tarafından, iddia makamı tarafından e, suçlu ilan edildiğine dair ifadelerin yer aldığı metinler mesela medyaya e, gönderiliyor veya oralarda görüyoruz bunu. E, savcılık kendisini bir iddia makamı olarak, bir iddianın sahibi olarak ortaya koymuyor da sanki kanıtlanmış bir durum varmış gibi e, iddianamede ifadelerin olduğu, daha doğrusu iddianame değil de soruşturma evrakında böyle ifadelerin olduğunu görüyoruz. Mesela bu bir adil yargılanma hakkının ihlali şeklinde karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Bunu söylediğimiz zaman siyasi bir şey mi söylemiş oluyoruz? Bu da hukuki bir şey değil mi? Yani hukukla ilgili yargılama mercileri kendi yaptık, yapıp ettikleri işlerde buna dikkat etmezlerse ee, bu özeni göstermezlerse biz bunu eleştirmekte e, haksız mı olacağız? Veya bunu eleştirdiğimiz zaman e, siyasi bir değerlendirme mi yapmış olacağız? E, ama tabii işin siyasi sonuçları da var. E, onları da değerlendireceğiz. Siyasi sonuçlardan arındırılmış bir biçimde bu süreçleri değerlendirmek de mümkün değildir. Hiç kuşkusuz. Peki e, şunu sormak istiyorum. Burada... E iki ayrı suçlama yöneltildi Ekrem evet. İmamoğlu oğluna. Birisi evet. e, mali anlamda yolsuzluk vesaire suçlamaları, evet, bir diğeri de yani karıştırma vesaire. Evet, gibi suçlamalar. Bir diğeri kent uzlaşması, uzlaşısı üzerinden terör örgütü hı hı. vesaire Birisinden evet. tutuklandı, diğerinden tutuksuz yargılanması kararı verildi. Tutuksuz evet. yargılama kararı verilirken ki şeyde kararda diyor ki zaten diğer dosyadan tutuklu olduğu için tutuklanmasına gerek yok gibi bir şey var. Demin bunu Şule Hoca'ya da sordum. Bu çok <laughs> nasıl söyleyeyim abes bir şey değil mi ya? Yani hem abes bir şey hem de biraz tuhaf bir ifade bir kapıyı hani açık bırakalım gibisinden bir ifade ama buna gerek de yok. Yani bir gözden kaçan bir nokta var. Bu terör soruşturması tırnak içinde bağlamında tutuklama kararı verilmemesi ile ilgili olarak hani orada tutuklama kararı verilmediği için kayyum atanması mümkün değildir türünden bir yargıya varılıyor ve bunun önü tam da kapatılmadı. Şeklinde bir ikircikli demin senin okuduğun ifade e, sanki hani e, kayyum atanmasıyla ilgili bir süreci tamamen kapatmadığı anlamına gelecek şekilde e, anlaşılabilir diye e, ileri sürülüyor. E, oysa e, belediye e, kanununda da e, görevden uzaklaştırma e, için e, tutuklamanın şart olmadığını, e, hakkında terörle ilgili terör suçu veya teröre yardım ve yataklık suçu ile ilgili bir soruşturmanın da soruşturma veya kovuşturmanın başlamış olmasının da e, yeterli olabileceği e, ileri sürülüyor ki doğru. Yani İçişleri Bakanı e, göreviyle ilgili bir konuda bir sebepten ötürü bir suçla ilgili herhangi bir soruşturma açılmışsa belediye başkanının hakkında o zaman onu görevden uzaklaştırabilir eğer soruşturma terör suçu veya teröre yardım ve yataklık suçuyla ilgili bir soruşturmaysa tutuklama olmaması tutuklama olmasa bile bu soruşturmanın varlığı nedeniyle görevden uzaklaştırma kararı alabilir ve kayyum ataması da bunun ardından gelebilir nitekim önümüzde bir örnek de var üç defadır belediye başkanı seçilip üç defadır görevden uzaklaştırılarak yerine kayyum atanan bir Ahmet Türk var örneğin. Dolayısıyla yani Ekrem İmamoğlu'nun bu mahkeme tarafından işte o demin senin aktardığın ne olduğu tam anlaşılamayan biraz kaypak ifadeyle tutuklanmamış olması kent uzlaşısı başlığı altında bildiğimiz ama esas itibariyle terör örgütleriyle irtibat, işte onlara destek verme veya terör suçuna sokulabilecek suçlamalardan ötürü Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmamış olması onun bu suçlama nedeniyle soruşturulmadığı anlamına gelmiyor. Bu soruşturma ve kovuşturma devam ediyor. Dolayısıyla devam ettiğine göre İçişleri Bakanı tutuklanmamış olsa bile Belediye Kanunu'nun ilgili maddesi 45'e 2 zannederim. O madde uyarınca çünkü o maddede veya ifadesi var. Soruşturulması veya tutuklanması diyor. Veya dendiğine göre soruşturma da görevden uzaklaştırma için yeterli. İçişleri Bakanı görevler görevden uzaklaştırma kararı alırsa e, bu sebepten ötürü e, o zaman kayyum ataması da e, mümkün hale gelir. Zaten Öbür suçtan ötürü, öbür suçlamalardan ötürü şu anda tutuklanmış ve görevinden uzaklaştırılmış vaziyette olduğu için e, öyle bir sorun da olmayacak yani. E, tabii işin siyasi ve toplumsal tepki doğuran e, boyutlarını şimdilik e, konuşma dışı bırakıyorum. Burada şimdi e, kayyum, bir diğer kayyum da biliyorsun Cumhuriyet Halk Partisi için düşünüldüğü evet. söyleniyor. CHP bu konuda bir hamle yaptı. Detayları hepimiz biliyoruz. Ee, bu e, hamle, Özgür Özel'in tüzüğe istinaden attığı adım gerçekten endişelerini, CHP'nin endişesini giderir mi sence? E, bence giderir. Yani zaten olmaması gereken bir şeyden bahsediyoruz. Yani <laughs> bir de dikkat ederseniz e, şimdi işin e, bir de siyasi tarafını e, göz önüne almamız lazım. Yani 31 Mart 2024 seçimlerinden sonra ortaya çıkan siyasi dengeler açısından baktığımızda hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne kurumsal olarak gelen bir baskı var hem işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı ile ilgili sürecin bloke edilmesiyle ilgili sonuç doğuracak bir süreç var. Bu süreçlerin siyasetten bağımsız olarak değerlendirilmesi de mümkün görünmüyor açıkçası. Dolayısıyla yargıçlar örneğin burada siyasi münazaları hiç dikkate almadan ve bu konudaki toplumsal tepkileri hiç dikkate almadan nasıl karar verebilirler? Bu hukuk sosyolojisine aykırı bir durum olur. Yani mutlaka yargıçlar e, hukuk kuralları çerçevesinde ve kendi vicdani kanaatlerine göre karar veriyorlar ama e, Türkiye'nin e, hukuk devleti ile ilgili standartlar bakımından ne durumda olduğunu da hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla e, anayasasında e, insan haklarına saygılı demokratik ve sosyal bir hukuk devletidir yazıyor diye bir devlet e, demokratik ve hukuk devleti olmuyor orada yazıyor ama e, onun dışına o kadar fazla düşüldüğü örnek var ki o örnekler çerçevesinde e, size artık hiç kimse e, bu iddianızı de, e, ciddiye almıyor. Örneğin e, gene Sayın Adalet Bakanı e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını e, en e, iyi şekilde uygulayan ülkelerin başında geliyoruz diyor Türkiye için ama e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarıyla ilgili e, istatistikler bunu doğrulamıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin belli başlı kararlarında e, Türkiye Cumhuriyeti bu kararları e, uygulamadığı için Bakanlar Komitesi önünde çok sayıda e, davası e, Bakanlar Komitesi'nin bir müeyyide uygulama süreciyle e, bekleyip duruyor. E, uzun zamandır var. Keza e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hakkında verdiği e, ihlal kararları neticesinde hapisten çıkarılmaları gerektiğini açıkça söylediği ve Avrupa Bakanlar Komitesi'nin de bu konuda defalarca hükümeti uyardığı e, Osman Kavala Selahattin Demirtaş e, örneklerinde de e, bu mahkeme kararının uygulanmadığını görüyoruz. Keza e, Can Atalay konusunda Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali ve tahliye edilmesine dair kararlar olduğu halde ve Can Atalay milletvekili sıfatını haiz olduğu halde ve Anayasa Mahkemesi Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesiyle ilgili meclis tasarrufunu da hukuken yok hükmünde sayan bir karar da vermiş olduğu halde Anayasa Mahkemesi'nin bu kararları da uygulanmıyor. Dolayısıyla hani hukuki süreçleri bekleyelim, mahkemeler bağımsız karar versinler, siyasi değerlendirmeler yaparken dikkatli olalım ama dikkatli olalım ama mahkeme kararlarının bu kadar en üst perdeden uygulanmadığı bir ülkede de yargılamanın sonucunu bekleyelim ne olursa olsun hani ondan sonra değerlendirmeler yapalım yargıyı rahat bırakalım vesaire gibi bir yaklaşım biraz fazla lüks bir yaklaşım oluyor. Çünkü yargının e, durumu da ortada. E, yani yargının örgütlenmesinden e, işleyişine kadar pek çok sorunumuz var hukuk devletiyle ilgili. Son olarak siyasi bir soru sorayım Levent. Demin e, arkadaşlar gösterdi biraz da yine gösterirler. Bu ön seçim meselesi önce e, küçümsemeye çalışıldı iktidar tarafından Hı -hı. sonra çok. ciddi Belli ki onun önünü kesmek için bir şey yaptılar, bu operasyonları yaptılar ama bugünkü görüntüler çok, sen de görmüşsündür mesela şu anda evet. Kadıköy'de drone çekilmiş bir görüntü var. Çok daha çarpıcıları da var, ee, insanlar kuyruk oluyor hatta farklı partilerden olduğunu beyan eden insanlar da var işlerinde, evet. yaşlılar var. E çünkü parti üyelerinin dışındakiler de dayanışma sandıklarında oy kullanabiliyor. Hı -hı. E, bu e, iktidar ne onduysa tam tersini bulmuş gibi sanki. Ne dersin? Evet, yani şimdi Ekrem İmamoğlu'nun cumhurbaşkanı adaylığıyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisinin bir e, ön seçim yapma kararı vardı ve bu ön seçim aslında eee başvuranların sadece Ekrem İmamoğlu'ndan ibaret olması nedeniyle Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığının Cumhuriyet Halk Partisi delegeleri veya üyeleri tarafından, delegeleri yanlış oldu. Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri tarafından onaylanması gibi bir e, oylamaya dönüştü. Bir seçim olmaktan çıktı çünkü bir başka bir aday yok. Tek adaylı bir seçim bu bir eğilim yoklaması gibi değerlendirilir. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi aslında doğru bir karar vermişti. Çok doğru bir karar vermişti ama bu sürece iktidar cenahından gelen engellemeye dönük tepkileri aşmak için bir de partiye üye olmayanların dayanışma gösterisi olarak, göstergesi olarak ek bir sandık koyma kararı bana sorarsanız demokratikleşme açısından muhteşem bir e, girişim oldu Dolayısıyla şimdi bugün e, yapılan oylamaların neticesini aldığımızda e, Cumhuriyet Halk Partisi üye olmayan ne üye olmayanların da bu sürece e, Türkiye'de demokrasinin e, önünün yeniden açılması bakımından ne kadar destek verdikleri de çok net bir biçimde ortaya çıkmış olacak <laughs> Levent çok teşekkürler. Burada, burada aslında şunu söylemek zorundayım Tabii. E, bitirmeden. Tabi. Şimdi Ekrem İmamoğlu belli ki bütün kamuoyu yoklamalarında ve 24 Mart 2000, 31 Mart 2024 süreci de bunu aslında gösteriyor çünkü iki defa bu seçimi İstanbul seçimini kazandı ve ikincisinde çok büyük bir fark atarak bu seçimi kazandı. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adayı, Cumhurbaşkanı adaylığı bu siyasi iktidarın seçimle değiştirilebilmesi imkanını en net bir biçimde muhalif toplum kesimlerinin hissettiği bir durum. Ve bu his toplumun en azından yarısına yayılmış vaziyette. Bunu biliyoruz çünkü toplumun en az yarısı bu iktidara karşı bir muhalefet oluşturuyor kendi içindeki bütün ayrışmalara rağmen toplum nezdinde böyle bir %50'ye yakın onun belki şimdi üzerine de çıkmıştır hatta bir muhalif toplum kesimi var. Dolayısıyla onların bugün dayanışma sandıkları içinde üzerinden kendilerini ifade etmeleri önümüzdeki süreçte siyasi dengeleri çok olumlu yönde yani demokratikleşme yönünde etkilemeye dönük bir niyet belirtisi bir irade ortaya koyma şeklinde anlaşılmalıdır diye düşünüyorum. Bununla bitireyim. Çok teşekkürler Levent. Evet. Rica ederim. Evet. Profesör Levent Köker'le konuştuk.